Merhaba, merhaba.
Merhaba başkanım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız?
Merhaba. Kentle ilgili yapılabilecek her türlü hizmeti de kamuoyuna aktarma konusunda bizle birlikte katkı sunacaklar, çaba harcayacaklar. O nedenle bir bütün olarak çalışacağız. Büyükşehir Belediyesi bir e, devletin kurumudur. E, halka, kente hizmet götürmek için vardır. Bu götürülen hizmetlerin de kamuoyuna aktarılmasında en önemli ayak basındır. Basın eğer bunu yapmazsa biz istediğimiz kadar burada hizmet edelim. Bir kısım insanlar görebilir ama biz kenti bu konuda aydınlatamayız. Kendi e, niyetlerimizi, çabalarımızı, hizmetlerimizi sağlıklı bir şekilde kamuoyuna, halkımıza aktaramayız. O nedenle basın bizim için çok değerli ve önemlidir. Gerçekten çok değerli arkadaşlarımız var. Zaten yıllardır beraberiz. Ben otuz bir yıllık e, yerel yönetimler içindeki konumumdan dolayı ama e, bu süre içinde de basınla hiç e, ilişkimi kesmedim. Her görev döneminde basınla iç içe oldum. E, çok değerli arkadaşlarımızla kentteki bütün e, basın camiasını e, tanıma fırsatım oldu. E, onların e, niyetlerini, e, çabalarını, e, heyecanlarını da çok yakından biliyorum. O nedenle e, özellikle başkanımızın, cemiyet başkanımızın hemen bu e, görev değişiminin e, ertesinde bizi ziyaret etmesinden dolayı son derece mutluyuz. Sonuçta biz de onların için, e, sizin içinizde olmamız gerekiyor. Siz de bizimle birlikte olmanız gerekiyor. Birlikte el atacağız. Eğer kentse, bölgemizse, ülkemizse biz birlikte hareket edeceğiz. Çok açık ve net söylüyorum. Ben basın, yerel basının desteklenmesinden yana olan bir arkadaşınızım. Ben yerel basının güçlenmesini istiyorum. Çok değerli emekçi kardeşlerim, arkadaşlarım var. Bunu adaletli bir şekilde, adaleti sağlayarak, herkesin konumuna, durumuna göre onlara destek vererek ama eşit davranarak bunu sürdüreceğiz aynı şekilde. O nedenle ben özellikle bu konuda cemiyetle birlikte bütün gazetelerin, televizyonların, özellikle internet üzerinden yayın yapan, dijital anlamda yayın yapan bütün yayınların, radyoların yanında olacağız, birlikte olacağız, ziyaret edeceğiz, onlarla iç içe olacağız, sorunlarını dinleyeceğiz. Ne yapabiliriz bu kentte birlikte? Bunun çabası içinde olacağız. Yani siz aslında yerel gazetelerde çıkan bir haberin bizim için çok önemli olduğunu bilmenizi istiyorum. Yani bir gazetede, bir köşede, bir belediye ile ilgili Bir eleştirel, haklı olarak bir eleştirel yazı çıktığı zaman inanın başkan da, ilgili daire de, o birimdeki bütün insanlar da bu haberi alıyorlar. Niye bu eksiklik oldu diye bunun muhasebesini yapıyorlar. Bunu biz aynı şekilde yine basının yansıtacağı eksikliklerimizi mutlaka biz onun giderilmesiyle ilgili çaba harcayacağız. O nedenle bizi aydınlatıcı, bizi yönlendirici, kentin gelişimiyle ilgili olumlu eleştirileri biz her zaman hem bekleyeceğiz hem de istiyoruz, hem de bu bizi daha çok doğrulara götürme açısından önemli olacak. Ben yirmi dört saat telefonum açık. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz. Çok değerli arkadaşlarım, basın içindeki arkadaşlarım sorunlarını, taleplerini veya beklentilerini veya iletişim kurmak istedikleri zaman e, görüş düşüncelerini aktarabilirler. Her zaman kapım açıktır. E, birlikte olacağız. Biz size geleceğiz. Siz de bize geleceksiniz. Ortak olarak hedefimiz Mersin'in gerçekten olması yere e, taşınması için, e, olması yerde, gereken yerde olması için de çaba harcamamız gerekiyor. Bunu hep birlikte yapacağız.
Bir şekilde bir sistemi oturttuk. Benim için esas olan e, önce mesleki etik, kalite ve sürdürülebilirlikti. Bu anlamda kullandığımız dil, yaklaşımımız, yayınlanan her türlü görselin, yazılı ya da görsel basında çıkan her türlü haberin belli bir standartta, belli bir kalitede ve dilin son derece kapsayıcı ve bütünleyici olması benim için esas öncelikti. Benim demeyeyim, zaten belediye başkanımız Vahap Seçer'in de yönetimsel anlayışı ilk geldiği günden beri ve öncesinde de hep bunu söylüyordu. Bir olacağız, kapsayıcı, kucaklayıcı bir anlayışımız var diye. Bizim üzerimize düşen görev de bu anlayışı doğru bir şekilde kamuoyuna yansıtmaktı.
Kent gazetecileri e, kentin hafızası, kent gazetecileri e, kentin tarihi. E, bu anlamda biz e, Mersin gazetecileri olarak e, kentin en önemli kurumlarından e, biri olan e, Mersin Büyükşehir Belediyesi ile her zaman e, ilişkilerimiz e, şeffaflık ölçüsünde, iyi niyet ölçüsünde, haber etik değerleri ölçüsünde e, yapılmıştır. E, bunu biz fazlasıyla hissettik. Ee, Anadolu medyası tabii çok zor dönemden geçiyor. E, gerek teknolojik değişmeler, gerek işte pandemi süreci, biz bunu hep ifade ediyoruz. E, bu süreçte de E, hakikaten gazetecilerin, e, cemiyetimizin e, isteklerini hiçbir zaman e, geri çevirmeyen bir e, Mersin Büyükşehir Belediyesi ile e, beraber çalıştık. E, Duygu Hanım, tabii baktığımız zaman mesleğimizin içinden gelen e, bir kişi. E, hem mesleki tecrübesi hem de kendi e, kişisel özellikleri, yetenekleri sayesinde çok zor bir dönemde önemli bir görev üstlendi. E, hem dediğimiz gibi yüzyılda bir karşılaşabileceği bir e, pandemi süreci denk geldi. E, hem de bir tabii yönetim değişikliği, kadro değişikliği, yeni yapılanma çok zor şeyler değildi. Ama o dalgalı sularda hakikaten biz e, gemiyi çok sağlıklı bir şekilde limana yet- e, getirdiğini düşünüyoruz. Şimdi bayrak yarışı sonrasında bu bayrak devrolacak. Biz öncelikle e, kendi döneminde hakikaten cemiyetimize e, çok sıcak yaklaşımlar oldu. Biz çok mutluluk duyduk. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hizmetlerinizden dolayı. E, kent adına tabii yapmış olan hizmetlerinizden dolayı. E, Bedrettin Bey zaten e, belediyeciliğin içinden gelmiş e, bir kişi. E, kent yaşamını, kent bilincini, kentlilik olgusunu fazlasıyla e, zamanında e, görev olarak da yapmış. E, bir de şöyle bir durum var. E, iki başkanımıza cemiyetimizin üyesi. Biz bundan da ayrı bir mutluluk duyuyoruz tabii. E, bizim için de bir ayrı bir onur vesilesi bu. E, kentin en önemli kurumlarının e, bu anlamda görev yetki anlamındaki başındaki insanların cemiyetimizin de e, üyesi olması hakikaten e, bizi gururlandırdı. Biz de e, başarılar diliyoruz e, Bedrettin Bey yeni görevinde. Biz başarılı olacağına fazlasıyla inanıyoruz. E, bu dönemin kentimiz için e, hayırlı olmasını umut ediyorum. E, Mersin gazetecilerden teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.